Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı kampıyla yine karşınızdayız. Kampımız arkadaşlar 2. dönem 1. yazılı sorularını kapsıyor. Matematik için de 18 Mart Pazartesi saat 18'de yayında olacak. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz. Bir manavda toplam x artı 2 tane kasa ve her kasada da 3x artı 7 tane portakal var. Buna göre bu manavda portakal sayısını gösteren cebirsel ifadeyi yazının. Zaten ilk sorumuz cebirsel ifade. Şimdi kaç tane portakalımız var? 3x artı 7 tane. Kaç tane kasamız var? X artı 2 tane. Ne yapacağız? X artı 2 kasayla 3x artı 7, her bir kasada bir portakal, iki kasada 3 portakal. Bu şekilde birbiriyle çarptığımızda sonucu bulacağız. Çarpalım. Üzerine dağıtacağız. Teker teker adım adım yapalım. X çarpı 3x. 3x kare. X çarpı 7. 7x. Diğerini diğer renkle alalım. 2 çarpı 3x. 6x. 2 çarpı 7. 14. Şimdi aynı olan ifadeleri kendi arasında toplamaya başlayalım. Ne oldu? 3x kare. Başka var mı? Yok. Yazıyorum 3x kare. Peki şurada 7x ile 6x ikisi de elma gibi düşünürsek biri 7 elma, biri 6 elma. Topladığımızda 13 elma yapacaktır. Artı bir de 14. Bize cebirsel ifadeyi sormuş. 3x kare artı 13x artı 14 olacaktır. Aşağıda verilen şekilde ABC ve DEF ikiz kenar dik üçgendir. İkiz kenar dik üçgen ne demek? Dik kenarlar eşit, dik kenarlar eşit, hipotenüs farklı olacak. Buna göre boyalı bölgenin alanını gösteren eşitsizliği bulunuz. Şimdi boyalı bölge dediğimiz şu bölge arkadaşlar. O zaman dışarıdaki büyük üçgenden, şu büyük üçgen alanından ne yapmam lazım? İçerideki küçük üçgenin alanını, yani şunun alanını çekip almam lazım. O zaman önce büyüğü bulup sonra da küçüğü çekip alacağız. Büyüğü bulalım bakalım. Neydi üçgenin alanı? Dik kenarların çarpımının yarısıydı. Yani 6 çarpı kök 2 ile 6 kök 2'nin çarpımının yarısıydı. Buradan 6 çarpı 6 36. Kök 2 çarpı kök 2. Kök 2'nin karesidir. Şunlar gidiyordu. 2 kalıyor. Bölü 2. Sadeleşti. 36. Dışarıdaki üçgenimiz, yani büyük olan üçgenimizin alanı 36. Şimdi küçük üçgenimizin alanını bulalım. Şurası kök 2x. Şurası kök 2x. Hemen çarpıyorum. Kök 2x çarpı kök 2x bölü kaç olacaktır? 2. Yine x ile x'i çarparsam kaç olur? X kare. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 olacak. Kök 2'nin karesi o da 2 yapıyor. Bölü 2. Sadeleştiğimizde kaç kaldı? X kare kaldı. Dışarıdaki alan 36. İçerideki alan x kare. Bunu ne yapmış oldum? Çekip almış oldum. Benim istediğim cevap bu olacak arkadaşlar. Yanda verilen kağıtta yazan cebirsel ifadeler içerisinden 9x kare eksi 36 ifadesinin çarpanları silinecektir. Buna göre kağıtta kaç tane cebirsel ifade kalır demiş. Peki verilen cebirsel ifademizi yazıyorum. 9x kare eksi 36. Şimdi burada tam kare olan bir ifade var mı? Bakalım. 9x kare kimin karesidir? 3x'in karesidir. 36 kimin karesidir? 6'nın karesidir. Arkadaşlar bu iki kare farkı özdeşliğimiz olmadı mı? Evet. Ne yapıyordum burada? Birinci eksi ikinci, yani 3x eksi 6 çarpı birinci artı ikinci. Bu şekilde yazabiliyordum. Buradan ne geldi? Şimdi bu ifadeleri burada direkt bulmak yok. Hemen bulamayız. O zaman ne yapacağım? Şurada 3 var, 3 var ortak olarak 3 var, 3 var. Nasıl 3 var hocam? 6, 3 çarpı 2 demek. O zaman ben bunu 3 parantezinde x eksi 2, bunu da 3 parantezinde x artı 2 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. 3, 3 şıklara baktığımızda, yani yan tarafa baktığımızda 3 yok ama ikisinin çarpımı 9 var. Yani 9 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2. 9 var. X eksi 2 var. X artı 2 var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalmış oluyor. Şimdi bu soruyu şöyle de çözebilirdik. Şöyle hepsini bir sileyim.
Direkt en baştan itibaren şurada verilen cebirsel ifademizde 9x kare eksi 36 cebirsel ifadesinde 9 parantezini alarak da soruyu çözebilirdik. O şekilde de bulabilirdik. 9 parantezini aldığımda burada x kare kaldı. Burada da eksi 4 kaldı. Şimdi 9 çarpı x kare bildiğimiz x'in karesidir. Eksi 4 de 2'nin karesi değil mi? Bu şekilde yazarsam bu da yine 2 kare farkından 9 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2 olacaktır. Bu da aynı yöntem, sadece ilk başta bu sefer ortak çarpan parantezini almış oluyoruz. Ortak bir ifade var. 9. 9'ları dışarıya aldığımızda geriye kalan x kare eksi 4'ü 2 kare farkına bölüp yani parçalayıp soruyu bu şekilde de çözmüş olabiliriz. Yandaki şekilde birim karelere bölünmüş zemin üzerine noktalar yerleştirilmiş. Buna göre koordinat sisteminin orijini, orijin kimdi? Başlangıç noktası, yani 0'a 0. Orijinimiz kim? 0'a 0 noktası. Peki hangi nokta olursa C noktasının koordinatları eksi 1 ve eksi 2 olur. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda size tavsiyem, yapmanız gereken yöntem şudur. Şimdi eksi 1, yani bu ne demek? Bir birim orijini bulmak için söylüyorum bunu ama. Orijini bulurken bir nokta vermiş, orijini bulmak için yapmamız gereken yöntem şudur. Eksi 1 bu şu demek, orijini bulmak için bir birim sağa git. Şimdi benim C noktam bu. Bir birim sağa gittim. Bir birim sağa geldiğimde şu doğruya, şu doğrunun üzerine denk geldim. Peki eksi 2 ne demek? Eksi 2 ne demek? Zıttını düşüneceğim. 2 birim yukarıya gideceğim. Orijini bulmak için. Noktadan orijine geri gitmek için. 2 birim yukarıya gideceğim. 2 birim yukarıya gittim. 1, 2. Arkadaşım orijinim hangi nokta olmuş oldu? B noktası olmuş oldu. Demek ki B noktası orijinse C noktası eksi 1'e eksi 2 noktası olacaktır. Şimdi 5. sorumuz. Yanda verilen koordinat sistemi üzerinde doğruları eksenlerle sınırlanan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar bize bir doğru verildiğinde bu doğrunun grafiğini çizerken hangi adımları uyguluyorduk? Eğer denklemimiz, yani doğru denklemi y eşittir 2x artı 6 şeklinde verildiyse burada x'e 0 deyip y'yi buluyorduk. Y'ye 0 deyip x'i buluyorduk. Sonra da bunların ikisini, iki doğruyu veya iki noktayı birleştiriyorduk. Peki bakalım, x'e 0 deyip y'yi bulacağım.
Y'ye 0 deyip x'i bulacağım. X'e 0 dersem hemen x0 için y eşittir 2 çarpı 0 artı 6. Buradan 2 çarpı 0 0, 6 ekledim 6. Y'miz kaç oldu? 6 oldu. Şimdi y'ye 0 deyip x'i bulalım. Y'ye 0 deyip x'i bulacaksam y kimdi? Bu denklem. Onu da şuraya yazıyorum. 0 eşittir 2x artı 6. 6'yı karşıya gönderiyorum. Eksi 6 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye bölersem son olarak ne olmuş olacaktır? Eksi 3 eşittir x olmuş olacak. X değerimiz eksi 3. Demek ki bunu da bulduk. Şimdi iki nokta bazen yeterli olmayabiliyor. Burada mesela x'e 1 deyip y'yi de bulabilirsin. Y'ye 1 deyip x'i de bulabilirsin. Ama şöyle bir şey. 0'a 6, 0'a 6 verdik. Eksi 3'e 0. Yani 0 0 gelmediği sürece iki nokta her zaman yeterlidir. O zaman koordinat eksenimizde 0'a 6 noktası, 0'a 6 noktası ve eksi 3'e 0 noktası. 0'a 6. Şimdi 0 bu. 6 birim gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada eksi 3'e 0 noktası 1, 2, 3. Eksi 3. Sol tarafa gideceğiz. Eksi 3'e 0 noktası. Biri bu, biri bu. Bu noktaları bir doğru parçasıyla şöyle birleştirdiğimizde doğru denklemimizi elde etmiş oluyoruz. Bu hangisinin? Y eşittir 2x artı 6'nın denkleminin grafiği, doğrusu. Bir de y eşittir 2 var. Y eşittir 2 de y ekseninde hep 2 olan, yani y ekseninde hep 2 olacak. Y ekseninde hep 2 olacak. Burası 2, burası 6, burası eksi 3. Bu doğrular ve eksenlerle sınırlı olan bölgenin alanını sormuş. O zaman şurası aranmıyor mu? Bu doğrularla eksenler. Şimdi şu doğru, bu doğru ve eksenlerimiz. Bu aradaki taralı bölgenin alanı soruluyor. Burada ne yapacağız? Büyük üçgenden neyi çıkaracağım? Küçük üçgeni çıkaracağım. Büyük üçgenden küçük üçgeni çıkarmam gerekiyor. Peki küçük üçgeni çıkarmak için de şöyle bir şey bilmemiz lazım. Şu uzaklığı bilmek lazım. Şu uzaklığı bilmek lazım. Önce büyük üçgenin alanını bulalım. Tabanımız Büyük üçgenin alanı tabanımız 3 birim, yüksekliğimiz 6 birim. Bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Sadeleşti 3. Kaç oldu? 9. Küçük üçgenin alanına gelirsek yüksekliğimi biliyorum. Şurası kaç yaptı? 4 yaptı. 6 birimden 6 birimden kaçı çıkaracağım? 2 birimi çıkaracağım. 6 birimden 2 birim. 4 birim yaptı. Ama şuradaki taban uzaklığımı bulamıyorum. Bunun için de bu ne demektir? Şuraya ben aynı doğruyu bir daha çizeyim. Şöyle, şöyle. Şu noktanın uzaklığını arıyorum. Şuranın uzaklığını. Karşılık kaç? 2. Yani y ne zaman 2 olur? Y ne zaman 2 olur? 2 eşittir 2x artı 6. Karşıya attım. 2 eksi 6 eşittir 2x. Eksi 4 eşittir 2x. Buradan her iki tarafı 2'ye bölersem x kaç olacaktır? Eksi 2 olacaktır. X'i şurada eksi 2 olacak. Şimdi x eksi 2 ise demek ne demek? Şuradaki noktamızın uzunluğu şu eksi 2. Demek ki şu 2 birim olacaktır. 2 birim. Yükseklik 4. Diğeri 2 birim. Böldüğümüzde buradan da 4 bulduk. Aradığım taralı bölgenin alanı kaç olacaktır? 9 eksi 4, o da 5 birim olacaktır. Biraz böyle karmaşık oldu ama 2-3 kere izleyerek burayı oturtabilirsiniz arkadaşlar. Yandaki tabloda bir tenis kortunda sabit çalışan top fırlatma makinesinin belirli sürede fırlattığı top adetleri verilmiştir. Tabloya göre süre x, top adedi y arasındaki doğrusal ilişkinin denklemini oluşturun. Hemen tabloya bakalım. 25. saniyede, yani 25 saniyede toplam kaç tane atmış? 26 tane atmış. 42. saniyede, yani 42 saniyede 43 tane atmış. 71 saniyede 72 tane atmış. 102 saniyede 103 tane atmış. Hemen gördünüz diye düşünüyorum. A saniyede 60, A artı 1 tane top. B saniyede 60, B artı 1 tane top. O zaman x saniyede süremiz x. X saniyede kaç tane top atıyorum? X artı 1 tane top atıyorum. Peki benim denklemim o zaman nasıl olacak? Y eşittir x artı 1 olacak. Neden? Y hep x'in bir fazlası. X kim? Saniye. Y kim? Benim atılan top adetim. O zaman y'miz kime eşit olacaktır? X artı 1'e. Denklemimiz budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırada 7. sorumuz var. Şimdi A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kare artı A çarpı B 40, A çarpı B ile kimin?
Şunu şöyle yapalım. Kalemizi seçelim. A çarpı B ile B karenin toplamı da 24. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre A ile B'nin toplamı kaç? Şimdi denklemimizi yazalım. A kare artı A çarpı B eşittir kaç olacakmış? 40 olacakmış. Bir de B kare artı A çarpı B de 24 olacakmış. Şimdi denklemlerimizi alt alta yazdım. Burada özdeşlik bulmaya çalışacağız. Yani işimize yarayabilecek, yorum yapabileceğimiz bir yere gelmeye çalışıyoruz. Hemen ne yapıyorum? Yukarıdaki denklemden aşağıdakini çıkarıyorum. A kare eksi B kare. A çarpı B, A çarpı B 0. 40'tan 24 çıkarırsam kaç kalır? 16. Ne geldi elimize? Bir özdeşlik geldi. Yani A kare eksi B kare eşittir 16. Şimdi A eksi B, değil mi? Özdeşliğimizi iki kare farkını kullanıyorum. A kare eksi B kare ne demek? A eksi B çarpı A artı B demekti. O da kime eşit oldu? 16'ya. Şimdi buradan kimler olabilir? A eksi B 1, A artı B 16 olabilir. A eksi B 2, A artı B 8 olabilir. A eksi B 4, A artı B 4 olabilir. Buradan arkadaşlar teker teker yorum yaparsak A eksi B eşittir A artı B eşittir. Bunları alt alta topladığımızda 2A sonucu geleceği için ve A da doğal sayı olduğu için burada bulacağımız A değerinin ne olması lazım? 2 ile çarpıldığında bir doğal sayı vermesi gerekiyor. Dolayısıyla 1'i 16 alırsak toplamları 17 olur. 17'yi 2'ye bölersek doğal sayı bulmayız. Demek ki bu durum gerçekleşmeyecek. 2'ye 8, 2 ve 8'in toplamı kaç oldu? 10 oldu. Bunları toplarsam 2A eşittir 10 kaç olacaktır? A eşittir 5. Doğal sayı problem yok. 4 ile de 4'ü toplarsam 8 olur. Buradan da yine A değerimiz 4 olarak bulunur. Şimdi burada şöyle bir şey var ama. A'yı 4 bulursak şu denklemi inceliyorum. A 4 ise B'nin ne olması lazım? 0 olması lazım. A 4 yazarsam burası 16, burası 0 oldu. 4 çarpı 0'dan 0. Toplamları 40 sayısını vermemiş oldu. O zaman ne diyorum? A değerimiz yani A eksi B ile A artı B değerimiz 4'e 4 de olamayacak. Geriye kim kaldı? 2'ye 8. O zaman burası 2, burası 8. Toplamları kaç oldu? 10. Buradan A sayımız kaç geldi? 5. Şimdi A'yı yerine yazarsam A 5, 5'e 5'ten kimi çıkarırsam 2 bulurum. 3. Dolayısıyla B sayımız da kaç oldu? 3. O zaman A artı B sayımız direkt zaten şuradan kaç bulmuş olduk? 8 bulmuş olduk.
8. sorumuz. Çubuklardan alttaki çubuğun uzunluğu üstteki çubuğun uzunluğundan fazla olduğuna göre alttaki çubuğun uzunluğu üstteki çubuğun uzunluğundan fazla olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değeri bulunuz. Arkadaşlar biri diğerinden uzun olacak. Eşit değil, uzun. Hangi sembolü kullanıyorduk? Büyüktür ya da küçüktür. O zaman alttaki denklemimizi yazıyorum. 3x artı 7. Kimden büyük olacak? Üsttekinden 2x artı 9'dan. Büyüktür dediği için. Bu arkadaş diğerinden büyüktür dediği için bu şekilde olacak. Peki bunları nasıl yapıyorduk? Denklem gibi çözüyorduk. Bilinmeyen bir tarafa, bilinen bir tarafa. 3x eksi 2x büyüktür. Kaç olacaktır? 9 eksi 7. 3x'ten 2x çıkar x büyüktür. 9'dan 7'yi çıkar 2. Şimdi x 2'den büyük olacak. X'in alabileceği en küçük değeri bulunuz. 2'den büyük olan bir sayı en küçük kaç olabilir? 3 olabilir. Yanda verilen KLM üçgeninin çevre uzunluğu 23 olduğuna göre A kaçtır? Çevre uzunluk neydi? Bütün kenarların toplamıydı. A bölü 3, 9 ve A bölü 4. Bunları toplayalım. A bölü 3, A bölü 4, bir de 9'u toplayacağız. Kaç olacakmış bu? 23. Şimdi bunlar bilinmeyen. Bunu karşıya gönderip bir düzenleyelim. Bilinmeyenleri kendi içinde payda eşitlersem 4, 3, ne oldu? 4A artı 3A ortak payda da bölü 12 eşittir. 23 eksi 9. 23'ten 9 çıkarırsam kaç bulurum? 14. Şimdi denklemi şuradan yazıyorum. Şurası kaç yaptı? 7A. 7A bölü 12 eşittir 14 bölü 1 dersem buradan içler dışlar yaparsam 7 çarpı 7A çarpı 1 7A eşittir 12 çarpı 12 çarpı 14. Cigerler 14 7'nin kaç katı? 2 katı. Demek ki burası 2. 2 ile de 12 çarparsam A sayımız kaç oldu? 24 oldu. Bana kimi sormuş? A'yı. A kaç? 24. Yandaki şekilde merdivenler özdeştir. Özdeş demek ne demek? Şuradaki yükseklikle buradaki yükseklik, buradaki yükseklikle buradaki yükseklik kendi arasında aynı. Nasıl? Hemen şöyle yapalım. Şurayı sileyim. Sizin için daha böyle güzel göstereyim. Şu kırmızılar kendi arasında aynı.
Şu siyahlar da kendi arasında aynı demek. Yani bütün siyahlar 9, 9, 9. Bütün kırmızılar, onları da kırmızıyla yazalım. 6, 6, 6. Şimdi 6, 12, 18, 24. Şu yüksekliğimiz kaç oldu? 24 oldu. 9, 9, 9, 9. Kaç tane 9'umuz var? 4. 4 çarpı 9, 36. O zaman burası da kaç olacak? 36. Yani dikey yüksekliğimiz 24. Yatay yüksekliğimiz kaç oldu? 36. Burası 90 derece. Pardon. 24, 36. Bana neyi soruyor? Eğimi soruyor. Eğimi bulmak için yapmam gereken neydi? Dikey uzaklık, eğim eşittir. Dikey uzaklık 24, yatay uzaklık 36. Cigerler kiminle sadeleşir? 12 ile. 12'ye böldüm 2, 12'ye böldüm 3. Yani ne oldu? 2 bölü 3 oldu. Son sorumuzun eğim kısmının cevabı da bu oldu. Eğer bütün sorulara doğru cevap verirsek ne yapacağız? 100 alacağız. Tebrikler. Sen de 100 aldın. Bir sonraki kamp programında video çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.